Alo Serkan, benim. Güzel bir takım elbise lazım bana.
Niye ki?
Düğüne gideceğim akşam.
Düğün mü?
Çok soru sorma. Elbiseyi kap gel. Ha, sen de şık giyin ha.
İyi okey. Tamam görüşürüz. Yelda.
Efendim?
Hadi tak takıştır. Çıkıyoruz.
Sen git.
Ama sen de geliyorsun.
Benim keyfim yok.
Neyin var senin ya? Çok durgunlaştın bu aralar. Bak ne güzel düğün ortamına gidiyoruz, eğleneceğiz.
Hiç kafam kaldıracak gibi değil Serkan.
Hadi. Kırma beni. Lütfen. Hı?
Tamam. Hazırlanayım.